Dedik, o da hemen eşiyle birlikte geçti kolilerin başına ve işte şu anda eşi de o kolileri jelatinliyorlar ki düşmesin. Çalışmalara başladı şu anda. Kolileri, hazırlanmış olan kolileri tek tek forkliftlere yüklenmek üzere. U17, U16 takımımızın hocaları, oyuncuları buraya geldiler ve onlar da desteğini veriyor. Sevgili seyirciler, kolileri tek tek o forkliftlere yüklenmesi için ve ardından tabii tıra yüklenmesi için elinden geleni yapıyor. O yardımların orada düzenli şekilde dağıtımı ve idaresi için, koordinasyonu için felaketinin yaşandığı 10 ile destek için, o yardımların dağıtımı için oraya gittiler. Şu anda P1, P2 otoparkındayız. Gerçekten kaptanımıza lütfen dikkatli ol dedi yolculuk boyunca. Dediğimiz gibi 14 saatlik bir yolculuk, haliyle soğuk bir Türkiye, kış. İşte tırımız gidiyor sevgili seyirciler. Mertens ve eşi de onu uğurluyor.